Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Efendimizin bulunmuş olduğu, çok sahabe değil ama birkaç tane sahabenin bulunmuş olduğu, Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anh gibi bulunmuş olduğu bir yer. İnşallah geldiler mi arkadaşlar?
Tamam.
Tamam mı? Evet. Nasıl tamam? Daha fazla insan.
Bir kişi var hocam.
Evet. Hep beraber selam veriyoruz. Kabristan'a şöyle selam veriyor Efendimiz. Kabristana girdi mi? Esselamu aleyküm.
Esselamu aleyküm.
Ya ehlel kubur. Ve inna inşaallahu lahikun.
İnşallah. Lahikun.
Ey kabir ehli diyor yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Selamun aleyküm. Başınız sağ olsun. Türkiye'den birisi vefat etmiş. Bak onu buraya gömmüşler. Öyle anlaşılıyor. Selamun aleyküm. Başınız sağ olsun. Yani şunu demiş oluyoruz. Ey ehli kabir ehli. Selam sizin üzerinize olsun. Ve inna inşallah yakında biz de size layık olacağız. Yani sizin yanınıza geleceğiz. Ebu Cehil ve ordusu 70 kişi onlar Bedir'de geberince kuyuya gömüldüler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başladı onlara konuşmaya. Kabirden başlıyor. Ey Ebu Cehil ve adamları! Gördünüz mü? Ben size bildiriyordum, söylüyordum, anlatıyordum, dinliyordum, söylüyordum ama siz kulak vermediniz. Deyince Hazreti Ömer diyor ki ya Resulallah onlar duymaz ki ya. Onlar dedi öyle dedi, nasıl duysunlar dedi. Efendimiz buyuruyor ki dikkat edin ifadeye. Efendimiz buyuruyor. Ya Ömer, onlar senden daha iyi beni duyuyorlar şu anda diyor. Çünkü dünyada insan bir şey dinlerken kafası kuşlara takılabilir, otellere takılabilir, başka şeyi takip edebilir ama orada öyle bir takılma durumu yok. Orası can kulağının dediği yer. O yüzden tam dinleyiş var orada yani. O yüzden ya Ömer diyor, onlar diyor senden daha iyi beni duyuyorlar diyor. O yüzden kabre selam verdiğimizde kabir ehlimizden selamı alır. Hele özellikle cuma günleri, tekrar ediyorum, cuma günleri kabri ehlinin ruhları kabre gelir. Kendi yakınları, kendi etrafındaki, kendi insanları gelip de onlar onlara selam verecek, dua edecek. Onlarla beraber onların gerçekten Mevla Teala tarafından iyi yerlere gelmesi isteyecek düşüncesiyle onlar cuma günleri ziyaretçileri beklerler. Hatice annemiz şimdi bizi bekliyor elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Ve lâ tekûlû limen yuktelu fî sebîlillâhi emvât diyor Hazreti Allah.
Allah yolunda ölenlere ölü demeyin. Bel ahyâun. Onlar diridirler. Velâkin lâ teş'urûn. Siz anlamıyorsunuz. Bir başka ifadede ve lâ tahsebennellezîne kutilû fî sebîlillâhi emvâtâ. Allah yolunda ölenlere ölü zannetmeyin diyor Hazreti Allah. Bel ahyâun. Onlar diridirler. İnde rabbihim yurzakûn. Rabbileri tarafından rızıklandırılıyorlar. O yüzden selam verirken, selam alırken hep böyle kabir ehlinden kesinlikle ne yapacağız? Onlar duymuyor mantığında olmayacağız. Ama kabirden tabii biz kabir ehlinden bir şey beklemiyoruz. Onların hatırına Allah'tan bekliyoruz. İsteğimiz Allah'tan. Ama onlar Allah tarafından sevimli oldukları için, Allah onları sevdiği için onların hatırına bize ikram edecek inşallah. İnşallah desenize.
İnşallah.
Ne bileyim sesi çıkmıyor hiç. Bak bunlar da modernleşti. Ya arabalarla taşıyorlar milleti. Buraya bile yürüyemiyorlar. Efendi Hazretlerimiz, Mahmut Efendi Hazretleri. Bir daha ismini söylemem. Kim olduğunu belki ilk defasında merak edenler olur diye söylüyorum. Efendi Hazretlerimiz, Mahmut Efendi, bizim Efendi Hazretlerimiz dediğimiz. Efendi Hazretlerimizin babası ve dedesi şu köşede yatıyor. İnşallah dönüşü zamanında bir Yasin Şerif okuyacağız, onlara da bir Yasin okuyacağız inşallah. Babası ve dedesi şu köşede yatıyor. İnşallah babası, dedesi ve babası buraya hac için geldiklerinde burada vefat ediyorlar. Ve en netice Efendi Hazretlerimizle beraber buraya birkaç defa geldik biz. Ziyarete geldik. Babasını ve dedesini. Allah'ım ziyaretlerimizi kabul eylesin. Annemiz de inşallah, Esselamu Aleyküm. Annemiz de inşallah bizi bekliyor inşallah. Evet. Öyle düşüneceksin. Cuma günleri tekrar ediyorum. Türkiye'de de böyledir ha, yanlış anlamayın. Yani Türkiye'de de Cuma günleri ruhlar kabre gelir ve her yerde yani. Orada ziyaretçileri beklerler. Ama bakarlar ki kimse gelmiyor. Mahzun olurlar, üzülürler. Gerçekten kabir ziyaretleri artık unutuldu. Kabir ziyaretlerine bakılmıyor artık. Değişik oldu. Bak burada işte bugün bir tane cenaze varmış demek ki. O cenazeyi burada ne yaptılar? Defnettiler. Şimdi orada taziye yapıyorlar.
Şu yeşil kabristanın bulunduğu, çerçevelerin bulunduğu, içeride mermerler gözüküyor. O mermerlerin içinde Hatice annemiz. Esselamu aleyke, aleyki, Esselamu aleyki ya ümmi.
Selamun aleyki. Selamun aleyküm.
Annem demektir yani. Anneciğim, sana selam olsun diyorsun yani. Esselamu aleyki ya ümmi. Biliyorsunuz Allah'ımızın ifadesi. Peygamber hanımları, peygamber hanımları sizin diyor annelerinizdir diyor. Efendi Hazretlerimizin babasının ve dedesinin kabri şerifinde hediye olarak gönderiyoruz. Cümlesi haberdar eyle abi. Memnun eyle abi. Kabirleri purnur eyle. Makamları cennet eyle abi. Amin diye ya Rabbi şu cemaatte sen razı ol ya Rabbi. Adem Aleyhisselam'dan Nur'dan olarak gelmiş ehli imandar ruhaneli şu anda ihsan eyle Rabbi. Ziyaretlerimizi kabul eyle Rabbi. Eksik kalmaktan bizleri muhafaza eyle Rabbi. Hepimize gönül genişliği nasip eyle Rabbi. Hepimize başarılar nasip eyle. Evlatlarımıza eyle eyle Rabbi. Nesillerimize eyle eyle. Dünyadaki, Türkiye'deki dünyadaki Müslümanlara yardım eyle Rabbi. Müslümanlara birlik, beraberlik ve her türlü yardımını ikram eyle Rabbi. El Fatiha. Ya Rabbi yapmış olduğumuz ziyaretleri kabul eyle Rabbi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada arzusunu hayata geçirdi ya Rabbi. Onun arzusu vardı ya Rabbi. İstiyordu ki Beytül Haram'a, Beytullah'a döneyim. Kıbleyi Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a çevirmek istiyordu ya Rabbi. Ve o arzusunu ya Rabbi burada hayata geçirdi ya Rabbi. Ne olur Allah'ım bizim de arzularımız var ya Rabbi. Bütün gençlerimizin kalplerindeki o güzelliği Beytullah'ına çevir ya Rabbi. İkram eyle ya Rabbi. İhsan eyle ya Rabbi. Namaz sevgisi nasip eyle. Beytullah sevgisi nasip eyle ya Rabbi. Gelemeyenlere ikram eyle ya Rabbi. İhsan eyle ya Rabbi. İbadetlerimize kuvvet ver ya Rabbi. Namaz kılmak istiyorum deyip de zorlananlara yardım eyle ya Rabbi. Namaz kılmak istemeyenlere namaz kılma aşk nasip eyle ya Rabbi. Namazları kılanlara huşu nasip eyle ya Rabbi. Ciddiyet nasip eyle ya Rabbi. Huzurlu namazlar nasip eyle ya Rabbi. Ey ya Rabbi bizi namazsız bırakma ya Rabbi. Son nefesimize kadar, son nefesimize ya Rabbi aynı şekilde namaz nuruyla huzura çıkmamızı nasip eyle ya Rabbi. Bütün namazlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi gençlerimize de bütün evlatlarımıza ya Rabbi senin razı olduğun amelleri yapmayı nasip eyle ya Rabbi. Cennet amelleri nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen bizi bizden daha iyi biliyorsun, ihtiyaçlarımızı tamamını ikram eyle. İhsan eyle Rabbi. Eksik kalmaktan bizleri muhafaza eyle Rabbi. Müslümanlara yardım eyle Rabbi. Tüm dünyada Müslümanlara yardım eyle Rabbi. Müslümanların ya Rabbi maddi manevi önünü aç ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Peygamberimiz onları ziyarete geliyor. Onları ziyarete gelince öğlen vakti oluyor. Öğlen vakti olunca işte Efendimizin zaten bu kıblenin Mescid-i Aksa'dan Beytullah'a dönmesini arzu ediyordu değil mi? Mescid-i Aksa tam böyle. Kıble öyle ya. Daha önce orada bir kıble vardı ama kaldırdılar. İyi ki kaldırdılar. Çünkü İranlılar geliyor, ona doğru namaz kılıyorlar. Bunu kaldırdılar. İyi yaptılar yani. Böyle normalde. O zaman böyle kılınıyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öğle namazının ilk iki rekatını böyle başladı. Başladı mı? Sonra ikinci rekatında oturunca Mevla Teala fevelli vecike şadra mesharam ayet-i kerimesi gelince haythu mâ kuntu fevelli vecike şadra, nerede olursanız olun Beytullah'a dönün ayet-i kerimesi gelince Efendimiz ikinci rekattan kalkıyor, dönüyor. Tamam mı? Dönünce bu sefer karşısında kim var? Cemaat var da değil mi? Efendimiz ayaklarını süre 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 süre. Onlar ne yaptı? Geçti. Doğru ayaklarını ön tarafta saf boşaldığı zaman ayaklarını süre süre ne yapar? Saf doldurabilir mi? Doldurabilir yani. Süre süre öne geçti. Sonra iki rekat kıbleye dönüp Beytullah'a doğru kıldı. İki rekat nasıl kıldı? İki rekatı böyle kılıp, iki rekatı böyle kıldığından dolayı buraya ne deniyor? Kıbleti. İki kıbleli mescid deniyor. Anlaşıldı mı senin? Daha ne istiyorsun anladınız? Allah kabul etsin. Mevla Teala inşallah bereketini artırsın. Mevla bütün gençlerimizin, evlatlarımızın kalbini Beytullah'a bağlasın. Bu bedduayı şimdi meşhur bir beddua var. Bu beddua işte. Söylemiyor, bu kadar söyledim, tamam. Meşhur bir beddua var ya ortalıkta. Bu beddua yani. Geçtim. Netice itibariyle Efendimiz bu bedduayı öğlen namazı ve ikindi namazını geçirdiği kılamadığından dolayı müşriklere yaptı, müşriklere. Mevla, dikkat edin efendime, Mevla bu tarafa, yani 9 metre bu tarafa. O tarafta bir şey yok. Burada bir fırtına, bir hortum, bütün develer kaçışıyor, kazanlar devriliyor, sis bastırıyor bu tarafı. Orada bir şey yok, bu tarafta. Ondan sonra Allah kalplere korkuyu da veriyor ve helak oluyorlar. Hepsi geri gerisine kaçıp gidiyorlar. Hepsi gerisi geri kaçıp gidiyorlar. O yüzden Mevlam peygamberi güzel takip etmeyi nasip etsin. Bedduasına düşmekten bizi muhafaza etsin. Peygamberimizin çadırı da karşısı şu anda Fetih Mescidi orası. Çarşambayı Öğleden ikindiye doğru vaktinde, öğleye geçirince kılamayınca ikindi vaktine doğru Efendimizin duası burada kabul. Allah'ım inşallah bize de başarılar nasip etsin. İyi istifade etmeye bizi ikram etsin, ihsan eylesin. Netice bu kadar. Allah bizden razı olsun. Şimdi Kuba'ya gidiyoruz inşallah. Kuba köyüne, o zaman köy uğradığında ilk mescid olan Kuba Mescidinde ilk temel taşını Efendimiz koymuş. İkinci taşı Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir Sıddık adına koymuş. Üçüncü taşı Hazreti Ömer koymuş temel taşlarını. Dördüncü taşı Hazreti Osman adına koymuş. 3 gün sonra hicret eden Hazreti Ali Kuba'da yetişiyor. O da dördüncü taşı koyuyor. Ve böylece ilk olarak mescit yapıldı burada. İlk mescit. Allah'ımızın ifadesiyle fi evveli yevmin ahakku en tekûme fih. İlk yapılan bu mescid le mescidün üssise alet takva. Le mescidün üssise alet takva. Takva üzere yapılmış. Allah'ımızın ifadesiyle söylüyorum. İlk mescid yazdı Allah. Le mescidün üssise alet takva. Min evveli yevm, ilk günde. Ahakku en tekûme fih. Fîhî rical. Orada öyle erkekler vardı ki yuhibbûne en yetedahherû. Pak olmayı, temizliği severler. Efendimiz sormuş onlara. Siz nasıl temizleniyorsunuz? Ya Resulallah, ilk önce keskin olmayan taşla temizliyoruz. Ondan sonra suyla temizliyoruz. Taharetimizi yani. İşte Mevla Teala da fîhî rical. Orada öyle erkekler vardı ki yuhibbûne en yetedahherû. Onlar diyor Mevla temizliği severler. Vallahu yuhibbul mutahhirin. Allah da temizliği sevenleri sever. Elhamdülillah. Sizler de hem sizler Ümreci abilerimize, ablalarımıza, elhamdülillah hepiniz ve Türk milleti olarak da şükürler olsun. Gerçekten temizliği severiz. Allah'ım inşallah gönüllerimizi de tertemiz eylesin. Kalplerimizi tertemiz eylesin. Evlatlarımızın kalbini tertemiz eylesin. O siflenmiş kalpleri Mevla Teala nuruyla nurlandırsın inşallah. Hepsi pak eylesin. Buralarda elhamdülillah güzel nurlandık elhamdülillah. Allah'ım Türkiye'de taşımayı nasip eylesin. Buralarda kaybetmekte bizleri muhafaza eylesin. Evet, ziyaretlerinizi Mevlam kabul etsin. Sizin her şey kolay elhamdülillah. Bak çok zevkli, çok bereketli bir ziyaret geçiriyoruz elhamdülillah. Şimdi burada da kuşluk namazı kılacağız inşallah. Ne kılacağız? 4 rekat hem cennette köşk yaptıracağız kendimize inşallah. Hem de bütün azalarımız, mafsallarımızın sadakasını vermiş olacağız. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Ya Rahman Rahim. Yapmış olduğumuz ziyaretlerimizi kabul eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, biz bu Kuba Mescidi'ni anlıyoruz ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en zor şartlarında da bile olsa, hicret en zor şartlarındaydı çünkü ya Rabbi. En zor şartlarda da olsa onun ilk derdi, ilk heyecanı, ilk arzusu mescit ya Rabbi. Onu anlıyoruz ya Rabbi. Ne olur bugün de bütün Müslüman kardeşlerimiz ya Rabbi, kalplerine o şuuru nasip eyle.
Amin.
Hepimize nasip eyle ya Rabbi. Evlatlarımıza nasip eyle. Gençlerimize nasip eyle.
Amin.
Mescitten maksat ya Rabbi cemaatle namaz kılmak ya Rabbi. Ne olur o cemaatle namaz kılma alışkanlığı da bütün Müslümanlara nasip eyle.
Amin.
Bir araya gelip birbirimize kaynaşma meselesi ya Rabbi.
Amin.
Birbirimize eğitme meselesi ya Rabbi.
Amin.
Birbirimize gerçekten ya Rabbi birbirimize yardımcı olma meselesi ya Rabbi. Birbirimize sahip çıkma meselesi ya Rabbi. Ne olur tamamını cümlemize ikram eyle.
Amin.
İhsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya Rabbi eğer bir şey yapıyorsa, meydana getiriyorsa onun mutlaka altında güzel manalar yatıyor. İşte burada ilk mescid kurmasındaki maksat ya Rabbi, Müslümanların birbirine yardım etmesi, toplanması, secde etmesi, beraber kulluk yapmaları, ibadet etmeleri, dua etmeleri, yalvarmaları ya Rabbi tamamını bize yaptır ya Rabbi.
Amin.
O şuuru bize nasip eyle ya Rabbi. Eksik almaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Dünyanın her bir mekanına ya Rabbi, her yerlerine ya Rabbi, mescid, Kur'an kursu, medrese yapmayı bize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu faaliyetlerde bizlere başarılı eyle ya Rabbi.
Amin.
Eksik kalmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yapılan mescitlere de sahip çıkmayı bize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, eksik kalmaktan ya Rabbi hepimizi kayır ya Rabbi. Amin diye cuma cemaate sen razı ol ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi ibadet sevgisini ya Rabbi evlatlarımıza da gençlerimize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Buralarda başardık elhamdülillah. Türkiye'de ve tüm dünyada inşallah tüm Müslümanlara da nasip eyle ya Rabbi. Bu yolda hepimize gayret nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Eyvah diyeceğimiz halde düşmekten muhafaza ya Rabbi.
Amin.
Ziyaretlerimizi kabul eyle ya Rabbi. El Fatiha.
Burada iki rekat işrak, bazen kuşluk namazları kılar ve o yüzden buraya cumartesi günü gelip, cumartesi gelip iki rekat işrak veya kuşluk namazı kılmak bir ümre sevabı veriliyor. Ne veriyormuş? Ve buradaki insanlara sorarmış. Nasılsınız? İyi misiniz? İhtiyacınız var mı? Nasılsınız cemaat? İyisiniz değil mi? Allah'ım daha iyisin.
Amin.
Efendimiz de böyle sorarmış buradaki insanlara. Nasılsınız? İyi misiniz? Derdiniz var mı? Sıkıntınız var mı? Kuba halkı Cuma günü Medine Münevvere'ye gelir. Cumartesi de sanki iadeyi ziyaret gibi Efendimiz buraya gelirmiş. Buradaki halk onu çok güzel karşılar. Efendimiz onların derdini sorar. İhtiyaçlarını sorar. Ve bu şekilde de ne yapar?
Onlarla hasbihal yaparmış. Şükürler olsun. Bizler de geldik, şükürler olsun. Efendimizin ayak bastığı yerlere bastık. Kıymet yerlere kıymet verdik. Onun namaz kıldığı yerlerde namaz kıldık. Şükürler olsun Mevlamıza. Allah'ım kabul eylesin. Hepimize başarılar nasip etsin. Hepimizi muvaffak eylesin. Güzel bir ziyaret oldu. Her şey yerinde. Allah'ım inşallah tesiri yüksek eylesin. Sizlerle her şey güzel. İnanıyorum ki sizinle cennet de güzel olacak. Cemalullah'ı da güzel seyredeceğiz inşallah.
fmhaber.com.